Dağınıksın bu sabah yeğen.
O kadar çok yapıştırdın ki beni tekrar kendime. Artık parçalar tutmuyor dayı.
Kırılmak istemiyorsan kendini böyle bırakmayacaksın yere yeğen.
Senin için söylemesi kolay dayı. Senin her soruya bir cevabın var. Ama benim yok. Anlasana.
Hı. Hangi soruya?
Niye dayı, niye? Böyle boğazlarını sıkıp gırtlaklarından almak istiyorum. Niye yaptılar dayı, niye?
Olan olmuş bir kere yeğen. Hiçbir neden onu olmamış yapamaz artık.
Bu acıya hiçbir tavsiye yetmiyor dayı. Ya biri çıkıp gerçeği söylesin. Beni öldürüyor. Sonra geliyor teselli ediyor burada.
Geçmişe sorular soran kendi sesinin yankısını gerçek sanır yeğen. Hani aynada aksini görür, gerçek sanır, vurur yumruğu, ayna kırılır, elin kanar.
Gerçeği öğrenmek istiyorum, gerçeği.
Sen gerçeği öğrenmek istemiyorsun yeğen.
Söyle. Yine sen söyle, ne istiyorum ben?
Sen bu kadını affetmek istiyorsun.
Hayır.
Hmm, evet. Bu kadın sana öyle bir neden söylesin ki, öyle haklı bir sebep göstersin ki sen nihayet bu kadını affedebilesin istiyorsun.
Yeter! Yeter dayı, yetişir. Tamam.
Hadi affettin diyelim. Hı? İntikamdan vazgeçtin diyelim. Adaleti ne yapacaksın peki? Ömer'in hakkını bir tek sen arayabilirsin.
Hakkını aramak için her Allah'ın günü öldürecek miyim Ömer'i? Ben de insanım be dayı.
Kolay olmadığını biliyorum yeğen. Onun için buradayım ben. Sen benim kendi kanım gibisin. Seni evladım gibi yetiştirdim ben.
Mesele de o işte dayı. Sen geçmişini sil diyorsun ama ben o geçmişi silmek istemiyorum. Anam var benim orada. Kardeşim var. Arkasını döndü mü döndü. Ama zaten bir babam var benim.
Ezel! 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 Zamanı değil yeğen. Şimdi dağılmanın, duraksamanın sırası değil.
Mesele senden çıktı yeğen. İntikamının içine çektiği herkes tehlikede artık. Durursan kurtlar kokunu alır. Durursan kurtlar kendi aralarında didişmeyi bırakır, sana dönerler. Bir kere görürlerse kim olduğunu, öyle kurnaz ki bunlar. Önce sana değil, sevdiklerine geçirirler dişlerini.